Herkese merhaba arkadaşlar, ben Seyit Ali. Bugünkü videomuzda size inanılmaz bir şey diyeceğim. Oyuna Brawl güncelleme geldi. Yani Squeak geldi galiba. Az önce oyunu güncelle dedi. Ben de güncelledim. Acaba ne geldi ya? Çok merak ediyorum. Çünkü ben de yeni öğrendim. Öğrenir öğrenmez hemen güncelledim. Bekleyin. Arkadaşlar girdi şu an Brawl Stars'a. Bakalım ne geldi?
What a fascinating biosphere!
Bir şey gelmemiş. Hiçbir şey gelmemiş ki. Ne geldi acaba ya? Beli. Belli ikinci yıldız gücü gelmiş. Nerede ben? Aa, Squeak geliyor. Oha! Oo! Oha! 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 Ne diyorsun sen? Oha! altı bin vuruyor. Zincirleme reaksiyonu. Yapışkan bomba patlamasının menzilinde bulunan her rakip bombanın hasarını yüzde yüz arttırır. Seçeceğim bir yıldız gücüyle Squeak daha, daha etkili dokuz seviyeye ulaştıktan sonra savaş kutularından bulabilirsin. Squeak'in bir sonraki yapışkan bombasının menzili yüz kat artar. Maç başına kullanma hakkı üç. Oha!
You can run, but you can't hide.
Berlin süper sal Berlin süper saldırısı işaretlenen hedef üç saniye boyunca silahın saldırısına doldurulamaz. Oha, Squeak geliyor ya.
Oha! Dükkana bir şeyler gelmiş mi? Oha! Squeak geldi lan bildiğin. Squeak geldi. Klan savaşlarıyla alakalı bir şey diyor. Nisan ayı klan savaşları. Nisan ayında mı klan savaşları geliyor? Oha ama ya. Squeak geliyor bildiğin. Ya çok şirin. Üzerinde mutlu emojiler. Aa, kedi kit var. Bir tane de köpek maması var. Dövüşçü. Colonel Ruffs'ın kazara oluşturduğu Squeak yakalayıp getirme konusunda çok yetenekli. Oha! Ya ne diyorsun sen? Bu arada ben şey ee, Bibi'yi almış.
Somebody sandwich?
Bibi beş yüz yaptım. Oha ama ya. Cidden Squeak geliyor altı gün yirmi iki saat sonra. Oha. Ya aman, oğlum inanamıyorum lan. Oha. Bak bana bir şey oldu ya. Oha. Tamam ne? Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. İlk varsınız. Bay bay.